İçki sarhoşluk verdiği için, insan nefsinde kalıcı iz bıraktığı için doğrusu kendisinden kurtulması çok zor bir illettir. İnsanlığın baş belası bir kötü içecektir. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyaya teşrif ettiğinde her yerde su gibi içki içilirdi. Arabistan'da içki içerlerdi. Hatta onlar biraz da ehli keyif insanlar. Çok böyle e, lüks evleri yok. Çok aşırı yiyecekler istese de ellerine geçmiyor. Hurma, su, efendim süt, deve sütü özellikle. E, bunlar ellerine geçerse ondan sonra Allah kerim onlara. Çok da kaygı taşımaz insanlardı. Efendim eğlenceyi seven insanlardı. E, akşam otururlar, çöl, yıldızlar tepelerine kadar avize gibi iner, vakit geçmez. Kumar oynarlar, içki içerler. Sonra kim kazanmışsa hemen kumarda onu evine de götürmez. Öyle bir bonkörlük tarafları da var. Orada keser. <laughs> Orada kebap eder, orada yer. Artanı fakir fukaraya da dağıtırlar. Böyle sabahleyin de bir bakmışsın ki hepsi orada kendi kusluklarının arasında güneş üstlerine doğar ve uyanır giderlerdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, hatırlar mısınız? Bir arkadaşıyla beraber çobancılık yaptığında böyle düğünlere, ya şu şamataya bir de ben gideyim, <laughs> sen benim koyunlara bu gece baksan deyince, kardeş hep kendinden izin al. Arkadaşı gidermiş, bir gün de sen ben gideyim demiş. Peki diyor o da. Mekke'ye geliyor, hemen bir düğüne rastlıyor Peygamberimiz. Oturuyor, düğüne bakın derken gözünü bir açtığında sağda solda sarhoş, kusmuşlar, berbat etmişler. Efendim kemikler, köpekler onları yalamakla meşgul. Çirkin bir manzara gidiyor. Bir defa daha oluyor böyle, bir, bir daha bunlar gitmiyor. Allah-u Teala onu gençliğinde de korumuştu. Böyle pak insanlar vardı, Ebu Bekir Efendimiz gibi. Daha kafirliği döneminde, cahilliği döneminde de içmemiştir. Sen niye içmiyorsun derlerse, insanla hayvanı birbirinden ayırt eden şey aklıdır. Ben aklımı alıp beni hayvan eden bir şeyi içmem derdi. Akıllı adam. Bütün devletler aslında sevmeseler bile ister istemez içkiye müptela olurlar. Amerika bin dokuz yüz yılların başında çok büyük reklam masraflar yaparak bir kamuoyuyla hep beraber içkiyi yasaklamaya kalkıştı kendi ülkesinde. E, yasakladı da, kanun çıkarttı. Fakat Baş edemedi. Sonra ne oldu? İşte Al Capone'lar, gangsterler, mafya, yeraltı dünyası böyle türedi. Yani el altından sattılar. Öyle bu işin zenginleri türedi ki devlet oldular. Devletin gücü yetmez oldu neredeyse. Çünkü insanlar buna meyyal var. Çok para var. Sonunda çaresiz kaldı Amerika. Ne kadar uğraştı, vazgeçti. İçkiyi geri serbest bıraktı. Ama İslam kendi metoduyla kökünü kazıdı. Nasıl kazıdı? İslam geldiği zaman sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önce La ilahe illallah hakikatini telkin etti. İnsanlar Allah'a iman ettiler. Peygamberimizin peygamberliğini kabul ettiler. Öldükten sonra dirilmeyi kabul ettiler. İlk önce bu. İslamiyet'in üç tane emri vardı. Değerli kardeşlerim, on üç yıl Peygamberimiz Mekke'de kaldı. on birinci yıllara doğru sadece namaz farz kılındı. Namaz. Ondan evvel de namaz vardı. Günün başında ve sonra nafile olarak ikişer rekat namaz kılarlardı. Abdest alır namaz. Onu da Peygamberimize Cebrail şehrin dışına götürdü. Vurdu suyu topuyla, çıkan sudan işte bak beni takip et dedi. Kendisi abdest aldı. Peygamberimize öğretti. Namaz kıldı. Ona öğretti. O Ayşe annemiz, Hatice annemize öğretti. Öyle başladı. Bu nafile namazdı. Bak namaz emri kılarlardı da emir olarak değil, nafile olarak. Ahlak. Başka güzel ahlak. Yani karşılıklı iyi ilişkilerden bahsetti Allah Celle Celaluhu. Hiçbir emir yok. on üç yıl Mekke'de namazın dışında oruç yok, kurban yok, zekat yok, hac yok, tesettür yok, içki haram kılınmamış, kumar haram kılınmamış, faiz haram kılınmamış, hiçbir şey yok. Emir ve yasak namına hiçbir şey yok. Ne yaptı İslamiyet? Öyle bir insan tipi yetiştirdi ki on üç yıl boyunca Allah var, yerlerin göklerin sahibi, Hazreti Muhammed peygamberi. Eğer bu hakikat yürekten kabul edilmez, onun istediği gibi bir insan olunmazsa, işte Ad, işte Semud, işte Firavun, işte Nemrut. Bunlar Allah kullak etti, Allah yok etti. Ey Kureyşler, Müslüman olun da kurtulun. Ey insanlık, Müslüman olun kurtulun. Allah'a iman edin. Allah'ı sevin ve sayın. Allah'ın kulu olduğunuzu kabul edin. Dünyada Allah'ın adına varsınız. Amacınız budur. Öldükten sonra hesaba çekileceksin.
on üç sene İslam bunu söyledi. Başka hiçbir şey söylemedi. Ama on üç senenin sonunda insanlar Allah'ı Celle Celaluhu ve Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir sever hale geldiler ki dünyayı sırtına al ve götür deseler götürürlerdi yani. Allah emretsin yeter ki ne emrederse etsin yapacak hale geldiler. Allah'ı öyle sevdiler, öyle saydılar, öyle kendilerini Allah'a yakın bildiler, öyle kendilerini öldükten sonra dirilmeye hazırladılar. Önce ruh hazırlandı. Eğer bu hazırlık olmasaydı Allah emir verirdi. E verdiyse verdi canım, yapmak ille de şartlı ya da canım istemiyor, yapmıyorum diyen insan türerdi. Bu insanı öldürdü önce. Önce iman öyle bir ete kemiğe sindi ki ondan sonra Allah namaz kıldırdı, hiç zor gelmedi. Halbuki namaz kılmak çok da kolay bir şey değil her gün. Ondan sonra Allah zekat verdi. Ondan sonra işte başka emir ve yasaklar geldi. Ama bunlar dikkat edin aşamalı geliyor, tedrici, birden değil. Tesettür emri altıncı yedinci yıllardadır hicretin. Yani Müslümanlık on üç sene Mekke'de, altı senede orada yirmi küsur sene geçmiş. Daha tesettür emri gelmedi. Zor işleri sona bırakıyordu. İyice kıvama gelsin insan ve o hale geldi ki insanlık Allah ne isterse yapar hale geldi. İşte bu insan tipini, kendi özel, orijinal, halis Müslüman tipini Allah önce hazırladı Mekke'de. Mekke'de Müslümanlar içiyorlardı. Medine'de içiyorlardı. Bedir Savaşı'na giderken, hatta Uhud Savaşı'na giderken içiyorlardı. Hazreti Hamza'nın midesinde o gece belki şarap vardı. Haram değildi ki, içiyorlardı. Ve Kur'an-ı Kerim içkiyi yasaklarken aşamalı yasakladı. Birdenbire değil, yavaş yavaş içkiyle aralarına mesafe koydu, açtı. Yani ilk ayeti kerime Nahl suresinden Allah Celle Celaluhu ve min semaratin nahil vel a'nab, orada hurmalardan, üzümlerden bahsediyor. Bunlardan sıkılan şıralardan bahsediyor. Rızktan bahsediyor. E tabi üzüm suyu, hurma suyu, pekmez, e bunlar büyük nimetlerdir. Ama buradan bir de insanlar şarap yapıyorlar. Ondan bahsetti. Önce yavaş yavaş böyle içkiden nefisleri uzaklaştırma, soğutma. Çünkü içki sadece vücudun bir alışkanlığı değil. Aynı zamanda fevkalade önemli bir iktisadi mesele, ekonomik.
Yani bunun üstünde çok büyük bir sermaye, çok büyük bir ticaret, insanlar buradan kazanç sağlıyorlardı. Ahlaklarına sirayet etmişti, eğlencelerine sirayet etmişti. Bir içkisiz düğün, bir içkisiz sohbet, ziyafet düşünemiyorlardı. Onun için ruhlarına sirayet eden bu efendim dal budak salmış illeti bütün kökleri ve dal budaklarıyla beraber, fişkilleriyle beraber vücuttan söküp atmak zamana bağlıydı. Cenab-ı Allah onu yaptı. İlk ayet böyle bir dokundu geçti. Hicretin üçüncü yılında. Sonra o ayet-i kerime ne diyor? Orada pek aslında içki haram kılınmıyor. Diyor ki ve min semaratin nehili vel a'nab tettehizûne minhu sekeren ve rizkan hasenen. Bu hurma suyları, üzümlerin suyla, sularından bunları bir sarhoşluk verici içki ve rızkan hasenen, güzel bir rızık yapıyorsunuz diyor. Şimdi güzel bir rızık, kurutur yersin, suyunu sıkarsın, pekmez yaparsın, şıra yaparsın. Fakat sekeren de sarhoşluk verici bir şey. Seker Arapçada e, sarhoşluk verici, insanın aklını alıcı demektir. Müslümanlar şöyle bir düşündüler. Yahu farkında mısınız? Allah içkiye seker dedi, onun ötesindekilere rızkan hasenen dedi. Güzel bir rızık. Ama buna güzel rızık demedi. Demek ki bu çirkin bir şeymiş. Hmm. Tabiatı temiz olanlar buradan bir ders aldılar. Yani insanın aklını başından alan bir şey. Ama e, yasaklama yoktu bu Nahl suresi altmış yedinci ayet-i kerime. Sonra bir ayet daha geldi. Yes'elûneke anil hamr. Senden içkiyi soruyorlar. De ki işte onda e, yes'elûneke anil hamr ayet-i kerimenin devamı ezberimden çıkaramıyorum. Onda sizin için yine bir rızık e, ve bir e, edineceğiniz şarap. Öyle bir ifade var. Yani hamır gene sorulmuş. Soran Hazreti Ömer Efendimiz deniliyor. Ya Resulallah, bu aklı alıcı şey diyor ayet-i kerime. Hakikaten de aklı alıyor. Sarhoş olunca insanlar ne dediğini bilmiyor. Kavga gürültü bu yüzden çıkıyor. Cenab-ı Allah'a yalvarsan da bundan rızkımızı kesse, haram kılsın. Peygamberimiz böyle bir şey yapmaz. Çünkü Cenab-ı Allah'a şunu haram kıl, bunu helal kıl diyemez.
Utanır, haddini bilir. Nitekim güzel Müslümanları da Allahu Teala öyle övüyor. Ya eyyühellezine amenu la tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi vettakullah. İnnallaha semiun alim. Ey Müslümanlar, Allah'ın önüne geçmeyin. Peygamberin önüne de geçmeyin. Haddinizi bilin. Bu dini yaratan Allah neyi emredip neyi yasaklayacağını da o bilir. Senin içinden böyle güzel duygular geçebilir ama din onundur. Çok da karışma, haddini bil. Allah ne söylerseniz ağzınızdan çıkanları bilir ve işitir. Dikkatli konuşun konuşurken. O yüzden Müslümanlar büyüklerinin yanında konuşurlarken ya da Allah hakkında konuşurken çok dikkatli, çok saygılı. Acaba haddimi aşıyor muyum? Acaba bunu söylemek benim haddim mi, hakkım mı? Buna dik- dikkat ederler yani. Çok edep, çok inceliktir. Hazreti Ömer Efendimiz'e gelince o Müslümanların menfaatini burada görmüş ve iyi niyetle bunu istiyor, talep ediyor. Bunu da tenkit ediyor değiliz. Sonra üçüncü bir ayet bir kavga sebebiyle geldi. Belki de o kavganın öncesinde bir olay vardı. La takrabus salate ve entum sukara ayeti kerimeler indi. La takrabus salat, namaza yaklaşmayın ve entum sukara, siz sarhoş olduğunuz halde. Müslümanlar bir yemek vermişlerdi. Kitabımız Amr ibn Avf mı diyordu? Yemek veren zatı da söylüyor, evet. Abdurrahman İbni Avf'ın verdiği bir ziyafette içilen içki yüzünden akşam namazını kıldıran imamın yanlış okuması üzerine bu ayeti kerime indi. Sarhoşken ne söyleyeceğini bilinceye kadar namaza yaklaşılmaması istendi bu ayeti kerimede. Bakara suresi iki yüz on dokuzuncu ayet. Bu imamın da adını ben size söylemeyeyim ama <laughs> hiç yanlış okumaması lazım gelen <laughs> bir mübarek sahabi efendimizdi. Ama kafa gitmiş. <laughs> İçmişler. Haram değil tabi. Yaptıklarına yanlış demiyoruz. Fakat Kul ya eyyühel kafirun suresini okuyordu. Burada <laughs> yazmıyor da tefsir kitaplarında okuyoruz onları. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyühel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la na'abudu ma abettum. De ki ey gavurlar, kul ya eyyühel kafirun la a'budu, tapmam ben ma ta'budun, sizin taptıklarınızı. Olacak şey mi? Tapmam asla sizin taptıklarınız, tanrılarınıza.
Ve la entum abidune ma a'bud. Benim taptığım Tanrı'ya da, ilahıma, Rabbime da siz putperestler tapmıyorsunuz zaten. Ve la ana abidun ma abettum. Ben sizin taptıklarınıza hiç tapmam. <laughs> Siz de benimkine tapma. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Böyle gidiyordu. İmam Efendi Allah'a kızısını kul ya eyyuhel kafirun la abudu, hayır hayır tapmam ben derken oradaki la hayır hayırı unuttu. Taparım ben sizin taptıklarınıza, siz de taparsınız benim taptığıma gibi. Neuzubillah <laughs> yanlış okudu gitti öyle. Namaz oldu olmadı şaşırttılar. Bunun üzerine bu ayet-i kerime. La takrabu salah, namaza yaklaşmayın. Ve entum sukara, sarhoş olduğunuz halde. Şimdi öğlen bu içkiyi içseler ayılmadan ikindin de olur, akşam da olur. <laughs> Namaza yaklaşamayacaklar. Akşam içseler yatsı kaçacak. Geriye bir geniş vakit yatsıdan sonra, belki de güneşten sonra, güneşten sonra da içki içilmez. Yatsıdan sonra da zaten küllü mal hasarat oldu ortalık. <laughs> Öyle yapar oldular. Fakat bazıları dediler ki ya Bektaşi gibi düşünmüyor onlar tabi. <laughs> Bu ne biçim meret ya? Bu pis mikrop. Allahu Teala ya namaza yaklaşmayın diyor bu kafayla. Namaz kıldırmıyor bize. Biz Müslümanız ya. Namaz kılmazsak dışlık mı gelir? Namaz kılmazsak içimizdeki Allah'a ibadet ihtiyacı, aşkını nasıl söndürebiliriz? Biz namazdan nasıl uzak düşebiliriz? E bunu da içersek namaz kılamayacağız. Aralarda zaten müsait değil. Öyleyse biz bunu terk ediyoruz dediler. Her ayet inmeye bir grup terk ediyordu. Bir grup da böyle terk ettiler. Ne demiş Bektaşi? La takrabus salate ve entum sukara ayetini delil almışlar. Niye namaz kılmıyorsun? Erenler diye sormuşlar. Allah namaz kılmayın diyor Kur'an-ı Kerim'de. Ben de kılmıyorum demiş. Lan Allah Kur'an-ı Kerim'in neresinde böyle diyor deyince, aha baksana la takrabus salata, namaza yaklaşmayın diyor. Ve entum sukara, arkasında da sarhoş olduğumuz vaziyette. E arkasında okusana diyorlar. Ben hafız mıyım diyor. Ancak bu kadar öğrendim diyor. <laughs> Sonra bir gün Abdurrahman bin Avf Hazretleri galiba bir yemek veriyor. Abdurrahman bin Avf Hazretleri'nin verdiği yemekte bu işler cereyan etmiş. Utbe İbni Malik'in verdiği bir düğün ziyafetinde içki içilmiş, sarhoş olunmuş, bir kavga çıkmış. Kavga esnasında göz göre görmüyor sarhoş. Orada bir tanesi <laughs> devenin but kemiği eline geçirmiş, sarhoş kafayla Sa'd İbni Ebi Vakkas Efendimizin galiba Sa'd İbni Ebi Vakkas gibi büyük bir sahabenin kafasını indirince haşret etmiş. <laughs> Sa'd şikayete gidiyor. Hazreti Ömer Efendimiz gene orada. Yalvarıyorum ya Resulallah diyor. Cenab-ı Allah'a yalvardı sen. Şu içkiyle bizim aramızı halletsin diyor. Yani kesinlikle yasaklasın diyor. O da ona bakarken ayeti kerimeler geliyor. Maide suresinde. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysuru vel ansabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan fectenibuhu leallekum tuflihun. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, innemel hamr, hiç şüphesiz ki şarap. O zaman bu hırma ve e, üzüm suyundan yapılanlar hamır derlerdi. Ayet-i kerimede o hamır kelimesini kullanıyor. Şarap tabi sarhoşluk verdiği için sarhoşluk verilir. Bütün nesneleri de o kapsıyor aslında. Fakat bu kelimenin altını buradan çizelim diye böyle söylüyor. Çünkü bunun altından başka hükümler de çıkarır fakihler yani. Hasreten İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh Efendimiz. İnnemel hamru vel meysir, önümüzdeki ders anlatacağız. Kumar vel ezlam, falokları anlatmıştık bunu kurban hayvan kesiminde. Allah'tan başkası adına kesilenler. Efendim vel ansab, dikili taşlar, putlar, tapınmaya mahsus dikili taşlar, heykeller. Riçsün, pisliktir. Hem de min ameli şeytan, şeytanın amelinden bir pislik. Şeytanın ameli demek kötülemeye zaten yeter. Çünkü şeytanın işi. Kimin işi? Şeytan. Şeytanla Müslüman yan yana olabilir mi? Üstelik bir de pisliktir diyor. Şeytanın pisliği. Pislik zaten pisliktir. Tabiata ters düşer. Bir de şeytanın pisliği olursa. Feçtenibu. İçtinab edin. Kaçının ondan. Leallekum tuflihun. İflah olmanız, kurtulmanız için. Ayet-i kerimenin devamı da var. Sebebini de bildiriyor. İnnemâ yuridu şeytanu en yuqa'a beynekumul adavete. Şeytan bu içki bir kumar gelecek aranıza bununla adavet, düşmanlık sokmak istiyor. Vel bagza, buz, kin, nefret sokmak istiyor. Siz Müslümanlar innemel mu'minu ihve, kardeşsiniz. Şeytan siz kardeşlerin arasına bu içki ve kumarla adavet, düşmanlık, kin, buz, nefret sokmak istiyor.
Ve yasuddakum an zikrillahi ve anis salah. Sizi hem Allah'ı zikretmekten hem de namazdan alıkoyuyor. Dinin direği namazdan. İslam'ın en önemli biricik ibadeti namazdan alıkoyuyor ya. Daha e, bununla bir Müslüman nasıl yan yana olabilir? Fehel entum muntehun. Artık siz bunu terk edersiniz değil mi diyor Allah-u Teala. Ne de güzel bir ifade. Terk etmelerini sağlamak için ne kadar da okşayıcı, teşvik edici, yönlendirici, sanki hatır koyucu. Ey benim sevgili kullarım, artık buna bir son verirsiniz değil mi? Hazreti Ömer gözyaşlarıyla intihayna ya Rabbi, intihayna ya Rabbi. Bitirdik ya Rabbi, bitirdik. Bu son ayettir. Müslümanlar tabi o zaman içiyorlar dedik ya arkadaşlar, zahara ne? Daha fazla içki evlerde öyle. Herkesin evinde tuluk tuluk <laughs> içkiler olur o zaman. Öyle. Enes diyor ki dışarıdan bir ses işittim. Babalığımın evinde böyle toplanmıştı meclis. Ben de şarap dağıtıyordum bir elinde sürahi. Kadehlere koydum. Bir ses geldi. Genellikle ayet geldiğinde hoparlör sistemi yok. <laughs> Peygamberimiz birisi gür ses diye emreder. Ayetleri sokaklarda okuturdu. Önemli ayetleri. Sonra da imam da olunca kendisi camide okur. Böyle ders verir. Yeni gelen ayetler böyle öğrenilirdi. Bana dedi ki diyor baba dışarı çık bir bak bakalım. Galiba yeni bir ayet gelmiş. Ne diyor? Herkes ayet. Allah'ın ayeti geliyor. Allah'tan kendilere mesaj geliyor. Çok büyük bir şey. Yani nasıl anlatalım size? Gurbette bir yavrumuz var. Size mektup göndermiş. Ya da siz gurbettesiniz. Sıladan bir mektup gelmiş sevdiğinizden. Nasıl yüreğiniz güp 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 eder değil mi? Askerde hepiniz ya da çoğunuz yaşamışsınızdır. Askerliğini yapmayanlar da olabilir aranızda. Çağırlar falan Allah mektup almaya koysun hemen. Kimisi de mahzun mahzun bana yok mu acaba diye bekler orada. Adı okunan fırlar mektup almaya. Ayetler öyle karşılanır. Ben çıktım, ha bak bak oğlum ne var diyor, ayet ne gelmiş. Çıktım dışarı ki bu ayet. İçeri vardım diyor. Baktım şöyle herkes doldurdum şarap ellerinde. E oğlum ne inmiş? Şu ayet inmiş Bismillah. İnnema ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ansabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan feştenibuhu leallekum tuflihun. Devam ediyor. Fehel eytüm müntehun. Hiçbir tanesi ulan şu bir fırt daha çekin son kadeh demedi diyor. Herkes böyle döktü diyor.
İşte o güne kadar hazırladı Allah ruhen, o hale getirdi ki bu cemaati. Allah ne kadar meşakkatli, nefislerine ağır da gelse ki gelmez oldu. Çünkü yavaş yavaş uzaklaştırdı ya içkiden, soğuttu onları. Herkes eline bıçağı aldı diyor. Evlerde tulukları batırıp yardılar. Allah bizden ne istiyor diye. Halbuki o tulukları maldır o. Yıkasalar, kurutsalar başka pekmezde, ayranda, suda vesaire şeylerde kullanabilir bir ev araç gereciydi ama madem pisliğe bulaşmış diye onu bile bıçakladılar ve şehrin sokaklarından seller gibi içki aktı diyor. Ondan sonra aleni içki elhamdülillah içilmedi. Bazı insanlar gizli gizli içmiş olabilirler. İçtiler de, o tür olaylar da var. Zaman zaman yeri geldikçe anlatıyoruz böyle olayları bizde. Ama olur. İnsanlık halidir. Bu kadarcık olur.